Kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Lezzetçiden tariflerde bugün kısacık sürede servise hazır hale gelen, içimi oldukça hafif, lezzetiyle ve görsel güzelliğiyle de sofralarınızda tercih edebileceğiniz mantar çorbası tarifiyle sizlerleyim. Sizlere daha fazla bekletmeden bu güzel çorbanın yapılışına hemen geçiyorum. Ocağımızın üzerindeki tencereye iki yemek kaşığı tereyağı alalım. Karıştırarak yağımızı eritelim. Yağımız eridikten sonra içerisine dört yüz gram doğramış olduğumuz mantarları ekleyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, mantarı çorbada kullanacağımız için diğer yemeklerde kullandığımızdan çok daha küçük parçalara kesmemiz gerekiyor. Yağ eridikten sonra içerisine mantarları ilave ediyorum. Üzerine iki diş ezilmiş sarımsak ilave edeceğim birkaç kere. Karıştırdıktan sonra tenceremin kapağını kapatıp mantarın nemlenerek suyunu salmasını bekleyeceğim. Bu arada mantarlar suyunu e, salarken sarımsaklar da bütün lezzetini mantarları işlemiş olacak. Mantarlar suyunu saldıktan sonra içerisine iki yemek kaşığı tepeleme olarak un, dört su bardağı tavuk suyu, bir buçuk su bardağı da su ilave edelim. Unun topaklanmaları giderinceye kadar çorbamızı karıştıralım. Tuz ve karabiber ekleyerek çorbamızı kaynamaya bırakalım. Çorba kaynamaya başlayınca içerisine bir su bardağı süt, kıyılmış dereotunu ekleyeceğiz ve bir taşım kaynadıktan sonra ocağımızın altını kapatacağız arkadaşlar.
Mantar çorbamız hazır. Ben hemen bir kaseme aldım. Sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Bu lezzetli çorbayı deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Lezzetçiden tariflerden haberdar olabilmeniz için de kanalıma abone olarak zilinizi açık hale getirmeniz yeterli arkadaşlar. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.